Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. 10. sınıf çalışmalarımıza devam ediyoruz. Polinomlar ünitesinde 26 numaralı testle geldik. Ünite testlerinin 5.si ünite testleri tekrar testleridir demiştik. 1. Aşağıda verilen dikdörtgenin kısa kenarı A santimetre ve uzun kenarı B santimetredir. Bu dikdörtgenin kısa kenarı 2 santimetre ve uzun kenarı 3 santimetre uzatılırsa bu dikdörtgenin alanındaki artışı santimetre kare cinsinden veren ifade. Artış. Demek ki son hali artmış. İlk halini çıkartırsam alanın tabi artışı bulacağım. Son hali. İlk halini hesaplayalım. A çarpı B kısa kenar uzun kenarının çarpımıdır. Alan. Kısa kenarı 2 uzatılırsa, şöyle kapatmak istiyorum müsaadeniz ile. Kısa kenarı 2 santim uzatırsa A'dan A artı 2 olur. Uzun kenarı 3 ise ne olacak? Kısa kenarıyla uzun kenarının B artı 3'ü çarpımıdır alan. İyi. Son haline 2 hali çıkardım zaten şey olacak. Fark. A artı 2 ile B artı 3'ü çarpalım. A'yı dağıt. Şöyle artık paranteze gerek yok. AB artı 3A. Şimdi 2'yi dağıt. 2B artı 6. Bundan çıkar ilk halini. AB'yi çıkar. Artış 3A artı 2B artı 6. Dikkat et şıklara. 1 Edirne. Güzel. Dikkat edin. Kalanı istemiyor. Öğrenci direkt atlıyor. Kalanı bulmak lazımmış gibi. Polinom bölmesi yapacağız. Bakkal bölmesi dediğimiz. 2x küp eksi 4x kare eksi 5x artı 7 neye bölünecek? X kare artı 3x artı 3 yazacaktım yanlışlıkla. Artı 2. En yüksek derece terimler bakılır. 2x'ine çarparsam 2x küp artı 6x kare artı 4x. Taraf tarafa çıkarırsam bu bunu götürdü. Eksi 4x kareden 6x kare çıkıyor. Dikkat et. Eksi 10x kare. Eksi 9x artı 7. Şimdi eksi 10 ile çarpalım. Eksi 10x kare eksi 30x eksi 20. Taraf tarafa çıkartalım. Bundan bu çıktı mı gider. 21x artı 27 kalan bölenden küçük olduğu için tamam işlem bitmiştir. O zaman bölüm ne çıktı? 2x eksi 10. 2 Ceyhan. Klasik ötesi bir soru. Devamlı karşılaşırız bu tarz sorularla. Şimdi şuradan şifre gelsin. 5 bölü kök a istiyor mu? İki tarafı da kök a'ya bölerim. Şu kök a şöyle parçalanabilir. Kök a bölü kök a diye. Değil mi? Bu bunu götürdü. A'nın kök a'ya bölümü kök a'dır. Eşittir 5 bölü kök a. Şimdi a artı 5 bölü kök a yerine ne yazabilirim? Onun eşiti olan kök a'yı. Öyle değil mi arkadaşlar? Evet. İşlem hatası yapıp yapmadığıma dikkat edelim. 5 bölü kök a. İşlem hatası yapmışım. Neden yapmışım? Dikkat et. Bunu buna böldüğümde de 1 oluyor. Yandaki artı 1'i unuttuk. Tamam, a'yı kök a'ya böldüğümü kök a. Yanında 1 eşittir 5 bölü kök a. Tamam. 5 bölü kök a yerine ne yazabilirim? A yazdım. 5 bölü kök a yerine de kök a artı 1 yazacağım. A ile kök a'nın toplamı başta verilmiş 5. Bir daha ekle 6. 3 Bursa.
Tamam. Verilen Qx'in katsayılar toplamı yerine yaz. Q katsayılar toplamı 1 yazılarak bulunur. 7. Şimdi Px polinomunun sabit terimi yani P0'ı soruyor. P0'ı bulmak için x gördüğüm her yere 1 yazacağım burada. P0 1 yazarsam 3, 1 yazarsam 1, 1 yazarsam 1'in karesi 1, 5 daha 6. Q1 7 idi bulmuştum. 3 kere 7 21, 6 daha 27 bulur bana. 4 Denizli. Beşinci soruya geldik arkadaşlar. Çok yakınlaştık, olmadı. ABC dikdörtgeni 4 farklı bölgeye ayrılıyor. Verilen uzunlukları var. Boyalı bölgelerin alanları toplamı ki boyalı bölgelerin toplamı bir dikdörtgenin alanıdır. Bu da kısa kenarla uzun kenarın çarpımından bulunur. 525 birim kare olduğuna göre mavi boyalı bölgenin alanı. Şimdi tek tek yazalım. KF 3x artı 1. O zaman burada dikdörtgenler oluştuğu için bu da 3x artı 1. BF 4x eksi 1. Tamam, o zaman buraya ve burada aynıdır. Hep yazmayalım. FC neresi x artı 1. DL neresi? Burada x. Şimdi dikkat edin. Boyalı bölgelerin alanları toplamı bütün alan demektir. Bütün alan dikdörtgen alanı kısa kenar uzun kenarın çarpımıdır. Uzun kenar şurayı toplarsak hepsini 5x. Kısa kenarda 4x artı 1. Kısa kenarla uzun kenarın çarpımı 5x ile 4x artı 1'in çarpımı 525. Yani alanı verir. 5'e böl 1, 5'e böl 105. X çarpı 4x artı 1 eşittir 105. İkinci derece denklem çözebilirsin. Değer verebilirsin. X yerine 5 verdim mi? Sağlar. X yerine 5 verin. Tamam, x'i 5 buldum. Mavi boyalı bölgenin alanı. Mavi boyalı bölge dikdörtgende kısa kenar uzun kenarının çarpımıdır. Alana A dersek 4x eksi 1 ile 3x artı 1'in çarpımı. X yerine de 5 vereceğiz. 5 bulduk çünkü. 4 kere 5 21 çıkar 19. 3 kere 5 15. 1 daha 16. Çarpımları 304 gelir. Ceyhan. Px polinomunun x kare eksi 1 ile bölümünden elde edilen bx kalan da x artı 3'tür. Buna göre px polinomunun x eksi 1 ile bölümünden elde edilen bölüm ve kalanı toplamı. Şimdi dikkat et. Px polinomunun x kare eksi 1'e bölüyorsun. Yani x eksi 1 çarpı x artı 1 ya. Buna bölüyorsun. Bölüm artı kalan. Şimdi sen bu px'i bir de x eksi 1'e bölersen ne olacak? Bak dikkat et. X artı 1 çarpı bx ne çarpacağım bunu burayı verecek. Tamam, çarptım mı? Güzel. Çarptım, aynısını yazdım. Taraf tarafa çıkardım. Burası 0 ama bunları da indirdin yanına. X artı 3. Bir de 1 ile çarptım. X eksi 1. Taraf tarafa çıkardım. 3 eksi eksi 1'den 4. Şimdi dikkat et. Bölüm ile kalanın toplamı. Bölümü sormuyor. Bölüm bu. Bir de kalanı ekle üstüne. 4 artı 1'den de burayı 5 diye düzelt. Cevabın çıkar. Soru kökünü okumazsan işlemi doğru yapsan bile yanarsın. 6 Edirne.
Şöyle yapalım. Dikdörtgen şeklindeki gri boyalı yüzlerinin kenar uzunlukları x artı 2 birim ve 2x artı 2 birim olan iki tahta blok ABC noktalarını doğrusal olacak biçimde aşağıdaki gibi yapıştırılıyor. Peki güzel. D ve E arasının noktalar arasındaki en kısa uzaklık neresi baba? Şu uzaklık. Ne olarak verilmiş? 3x eksi 2. Şimdi kısa kenarı x artı 2, uzun kenarı 2x artı 2. Nereden biliyorum? Dikkat et. Şunun üstüne 1x daha eklersen burayı verecek. Kısa kenarın x artı 2, uzun kenarın x artı 2 olma ihtimali yok. Bu yorumla bile anlayabilirim. Kısa kenar x artı 2, uzun kenar 2x artı 2, kısa kenar x artı 2. Dikkat et, uzun kenar 2x artı 2 de burada 2x artı 2 olması için buraya x kalıyor arkadaşlar. Burada 2x artı 2, buraya x. Burada dikdörtgen olduğu için şuralar Pisagor yapabilirsin, değer de verebilirsin. 5 ver. 5, 2 daha 12 daha 12. Bunun 2 eksi 13. Bak sağlandı. 5, 12, 13 özel. X 5'miş. AC'yi soruyor. Topla ne yapar? 3x artı 4'tür. Bak. 2x artı 2'yi x artı 2 topladım. 3x artı 4 AC uzunluğu. Şöyle not düşelim. X yerine de 5'i yaz. 3 kere 5 15. 4 daha 19 aranılan cevaptır. Edirne. Şöyle yapalım. Px polinomu 3. dereceden bir polinomdur. Px polinomunun bir çarpanı verilmiş. Baş katsayısı verilmiş. Px polinomunun sabit terimi 6 olduğuna göre Px polinomunun katsayıları toplamı. 3. dereceden bir polinom mu? Baş katsayı 1. Tamam, onu yazmaya gerek yok. X kare artı x artı 1. 3. dereceden olması için 1. dereceden bir çarpanla daha çarpılsın ki 2. dereceden de burada, yani iki kök de burada demektir. Ne olacak? 3. dereceden. O zaman diğer kökümüzde a olsun. X eksi a diye bir çarpan olsun. Baş katsayısı 3'müş, özür dilerim. 1 yazdım yanlışlıkla baş katsayıya. Px eşittir 3. Sabit terim x yerine 0 yazılarak bulunur. Yazdım. P0 6'ymış. Her yere 0 yazayım. 3 çarpı 0 yazarsam 1, 0 yazarsam eksi 6. Bu 6'ymış. A buradan eksi 2 gelir. Dikkat et, A eksi 2 önünde de eksi var. Ona dikkat et. Artı 2 oldu. Px'in bu katsayılar toplamı x yerine 1 yazılarak bulunur. 3 çarpı 1 yazarsam 3, 1 yazarsam 3. Çarptım mı da 27 gelir. 8 Denizli. Bilinen bir şey arkadaşlar bu artık. A kare eksi 2b kareyi de eksi b kare diğer eksi b kareyi de buraya yazdım. Başka hiçbir şey yok. Dikkat ediyorum. A kare eksi b kare A artı b çarpı A eksi b'dir. Artı c kare eksi b kareyi de c artı b çarpı c eksi b. Şimdi dikkat et. A eksi b 4. C eksi b dikkat et. B eksi c 4 ise c eksi b eksi 4'tür.
4a artı 4b eksi 4b eksi 4c olur. Bu bunu götürür. 4 parantezinde a eksi c. Şimdi dikkat et, a eksi b yanında yazayım 4'müş. B eksi c de 4'müş. Taraf tarafı topla, bunu götürsün. A eksi c 8. Aha bu 8. 4 ile çarpıp sonuca götürürüm. 32 bulunur. 9 Adana. Px polinomu ile ilgili verilenler var. Katsayıları doğal sayı. Yani kesirli küsürlü bir şey yok. Tamam mı? Allah nasıl kalan kalem. Güzel. 3. dereceden bir polinom. Baş katsayısı 1 olup katsayılar toplamı 6. Şimdi Px baş katsayısı yani 1x küp artı ax kare artı bx artı c. Katsayılar toplamı 1 yazılarak bulunur. 1 artı b artı c eşittir 6. O zaman uzatmayalım. Biri karşıya at. A artı b artı c'nin 5 olduğu görülüyor. Bunlar doğal sayı katsayılar. Kaç değer olabildiğine bakalım. En küçük değer diğerlerine ilgili yorum verir. A 0 verirse bunların toplamı 5 olması için ne olabilir? 5'e 0. 5'e 0, 4'e 1, 3'e 2, 2'ye 3, 1'e 4, 0'a 5. Kaç değer var arkadaşlar? 6 tane. Deneyi göreceksin. 1 verirsen A'yı buranın alabileceği 5 değer. 2 verirsen 4 değer. 3 verirsen 3 değer. 2 verirsen 2 değer. 1 verirsen pardon 2, 3, 4 verirsen 3 değer. 5 verirsen 1 değer. 6 verirsen zaten bunların 6 veremezsin. Toplamı 5'ti. Kaç tane değer alabilir? 1'den 6'ya kadar olan sayıların toplamı. Bak bir değer burada alıyor. 3, 6, 10, 15, 6 daha 21 tane farklı bu dizilime göre farklı polinom yazılabilir. Ceyhan. Çakallık başka bir şey değil, göreceksin bak. Şuraya dikkat et. 36x kare eksi 36x. Şöyle düşün. 36x kare eksi 36x. Böyle yanında bir şey var. Şöyle düşün. 6x bir tam kare olsa bu. Genellikle öyle yaparlar. Kenarda sıfırlık varsa, böyle karışık ifade varsa tam kare zihninin bir kenarına bulunsun. Birincinin karesi 36x kare. Tamam, sağlayabilirim. İkinci ne olmalı ki? Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı 36 olsun. 36x olsun. Dikkat et. İki katını silsem bile eksi 18x olması için eksi 3 olması lazım. Bak birinci ile ikincinin çarpımı eksi 18x iki katı bu. Demek ki dikkat et. 36x kare eksi 36x yanında bir de 9 olması lazım. 9'u da buradan alayım. 9'u buradan çıkardım 4. Yana kenara yazmış gibi düşün. Ekstra bir şey yok. Buraya bakıyorum. 36y kare kalanlar artı 24y artı 4. Bu da bir şey sana çağrıştırsın. Bu da 6y eksi 2'nin pardon 6y artı 2'nin karesidir.
Hiç bak o 4 de burada. Yani bu 13'ü tam kare olarak buraya 3'ün kare eksi 3'ün karesi 9, 2'nin karesi de 4 oraya paylaştırdım. Yani bu ifade işin özü 6x eksi 3'ün karesini 6y artı 2'nin karesinin toplamı eşit. Tam kare negatif olamayacağına göre toplamları 0 olması için bu da 0 bu da 0 olması lazım. Neyin karesi 0'dır? 0. O zaman bu tabanlar da 0 olmalı. 6x eksi 3 0 olması için x 1 bölü 2. 6y artı 2'nin 0 olması için y'nin eksi 1 bölü 3 olması lazım. X ile y'nin toplamını istiyor. 1 bölü 2'nin eksi 1 bölü 3 işleme tabi tutulduğunda 1 bölü 6 aranan cevap olur. 11 Denizli. 2020 AYT sorusu 12. sorumuz. Her birinin en yüksek dereceli teriminin baş katsayısı 1 olan 3. dereceden gerçel sayılı Px ve Rx polinomları için 2 ve 6 ortak köklerdir. Px ve Rx polinomu x eksi 1 ile bölündüğünde o kalanı vermektedir. Buna göre falan falan. Şimdi dikkat edin. 3. dereceden bir polinom var. 2 tane var. Px ve Rx. İkisinin de baş katsayısı 1 zaten. 2 tane kökleri belli ikisinde. İkisinde de 2 kökü var. Yani ikisinde de x eksi 2 çarpanı var. 6 kökleri de ortak. Yani x eksi 6 çarpanı var. Diğer köklerini bilmiyorum. Bunun kökü a olsun. Yani x eksi a çarpanı. Bunun kökü de b olsun. X eksi b çarpanı. Şimdi şöyle düşün. Px eksi rx polinomu. Taraf tarafa yani yanına çıkarmak gibi düşün. Zaten ortakları al. Pardon. Şöyle düzenli sıralı yazalım. X eksi 2 ile x eksi 6 ortak ikisinde de. Yardım ortakları ne kaldı? X eksi a taraf tarafa çıkarıyorum. Dikkat et. Eksi x artı b. Bak bu bunu götürdü. B eksi a kaldı. Gördün mü? Yan yana yaparsın kafan karışırsa. Ekstra bir şey yok yani onun dışında. B eksi a. Bunu götürdük. Px eksi rx polinomunu bulduk biz. Px eksi rx polinomunun x eksi 1 ile bölümünden kalan yani 1 yazacaksın. P1 eksi R1 kalanı verir. Bu da 10'muş. Her yere 1 yazarsam eksi 1 çarpı eksi 5 çarpı b eksi a eşittir 10. Bunların çarpımı 5. Bura 2 olmalı. B eksi a ne çıktı? 2 kalsın kenara. P0 eksi R0. Her yere 0 yazarak bulacaksın. Eksi 2 çarpı eksi 6 çarpı b eksi a'yı zaten 2 bulmuştum. Eksi eksi artı yapar. 2 kere 6 12. 2 ile de çarptım mı 24 aranılan cevap olur. 12 Adana. Hemen gelelim arkadaşlar 13'e. Px 3. dereceden bir polinom verilmiş. Tamam. Px polinomu x eksi 1 ile bölümünden kalan 2. Yani ne demektir? P1 2'ymiş. X eksi 2 ile bölümünden kalan P2'dir. O da 4. X eksi 3 ile bölümünden kalan 6 ise P3 de 6'dır. Bu çakallık var. Sabit terim 12. 3. dereceden bir polinom. Baş katsayısını bilmiyorum. Şöyle olsaydı bak. Hepsi 0 olsaydı. Kalanlar 0 olsa. Yani ne demektir? 1, 2 ve 3 bunun kökleri olsaydı ne olurdu?
Baş katsayı bilmiyorum. Yani x eksi 1, x eksi 2 ve x eksi 3 kök olsaydı. Güzel. 0. Ama 0 yapmıyor. 1 yazdım 2 geliyor. 1 yazdım 2 gelmesi için buraya 2 yazarım olur. Ama 2 yazdım da 4 gelecek. 2 yazdım burayı 0 yapar. 4 gelmiyor. Demek ki buraya 2 koymak bir şey değil. Uyanık ol. Ne varsa 2 katı. İçerine yazarsam 2 katı. O zaman içeri x yazdım mı 2x. Bak 1 yazdım 2 geliyor. Sağla gör. 2 yazdım mı 4. 3 yazdım 6 geliyor. Güzel. Px polinomunun sabit terim x yerine 0 yazılarak bulunur. Yani P0 sabit terimdir. Bu da 12'ymiş. Her yere 0 yazarım. Hesaplayalım. A çarpı eksi 1 çarpı eksi 2 çarpı eksi 3, dikkat et bu çarpım değil. 0 yazarsam 0 gitti zaten. 12. Burası ne yapar? Eksi eksi artı. Eksi 6a eşittir 12 ise a eksi 2 gelir. Şunu silerim hemen. Yerine eksi 2 yazarım. Katsayılar toplamını soruyor ama neyin, dikkat edin, px'in değil px eksi 2'nin katsayılar toplamı 1 yazarak bulunur. Yani benden istediği p eksi 1 imiş baba. Her yere şurada eksi 1 yazarım. Katsayı zaten eksi 2. Eksi 1 yazarsam eksi 2 çarpı eksi 3 çarpı şurada eksi 1 yazdım mı eksi 2 gelir. Bu çarpım halinde değil, dikkat. Eksi eksi artı. Bir işlem hatası yapmamak için dikkat ediyorum. Şurada hata yapmışız. Hemen düzeltelim. X yerine eksi 1 yazarsan şu katsayıydı, baş katsayıydı. Eksi 1 yazarsan eksi 2 çarpı eksi 3 çarpı eksi 4 oluyor. En son şuraya da eksi 1 yazarsan. Buraya yazarsan da eksi 2 geliyor. Bu çarpım halinde değil. Eksinin eksinin çarpımı artı, eksinin eksinin çarpımı artı. 2 kere 2 4. 4 kere 3 12. 4 ne çarpı 48. İkisini çıkarttım mı 46 olur. Buna dikkat. Sonuncusunu çarpma. 13 Edirne. Resmen çakal sorusu arkadaşlar. Yani işlem yapmayı biraz bileceksin. Nasıl diyelim? Şu 3z'yi sileyim ben. Z ne? 2z'nin toplamı yazayım. Bak bunu buraya atayım. Bunu buraya. Neye dönüşecek? X eksi z eşittir 2z eksi 2'ye ya. 2 parantezinde z eksi y. Hep aynısı. Başka hiçbir şey yok. Bak. Bak çakallık yapıyor bak. 3z küpü de şöyle yazalım. Bir tane z küp, iki tane de z küp. Z ile 2 aynı yazıyorum. Şöyle düzenleyelim arkadaşlar. 3z küpü z küp artı 2 tane z küp. Tamam. Bunu buraya, bunu buraya. Bak nasıl birbirine bağlantılı gelecek. X küp eksi z küp eşittir 2z küp eksi 2y küp, yine iki parantezinde z küp eksi y küp gelecek baba. 2 küp farkından bunu yazmayı artık biliyor olman lazım. X eksi z çarpı x kare artı xz artı z kare eşittir 2 çarpı. Bu da 2 küp farkından Tamam. Z eksi y çarpı z kare artı zy artı y kare yazılabilir mi? Şimdi iki tane z eksi y, bak burada aynısı var. Bu neye eşitmiş? X eksi z. Bak aha bununla bu birbirini götürdü. Burada ne kaldı? X kare artı xz artı z kare eşittir. Burada da z kare artı zy artı y kare. Harflere dikkat, emeğin boşa gider yoksa. Siyahla devam edelim. Z kareler gitti. Ne yapalım? Başka ne görebiliriz? Şunu şuraya atalım. Bunu buraya. X kare eksi y kare eşittir. Zy eksi xz. Buraya iki kare farkından x artı y çarpı x eksi y değil mi? Eşittir. Evet. Burası da z parantezinde y eksi x değil mi? Evet. Z parantezinde tamam. İşlem hatası yapıp yapmadığıma dikkat etmeye çalışıyorum arkadaşlar. Bu gitti. Y tamam. Z parantezinde y eksi x. Güzel. X eksi y, y eksi x nedir? Birbirinin eksilisidir. Yani bu eksi 1 olur. X artı y eksi 1 ile z'yi çarptım eksi z. Karşıya at. Aha baba. İşte istenen buydu. Onu da ne olarak bulduk? 0 olarak bulduk. 14 Ceyhan. Bakın bu defa kalan veriliyor. Her zaman söylüyorum. 2 küp farkı ya da 2 küp toplamının şu açılımını bil. Farkından gidelim. X eksi 1 çarpı x kare artı x artı 1. Tamam mı? Bu ifade yine bölünüyor. Bir ifadenin 15'e bölünmesi demek 5 ve 3'e ayrı ayrı bölünebilmesi demek. Bu mantıkla şöyle düşün. X kare artı x artı 1. İki tarafı da x eksi 1 ne çarp? Böleni 0 yapan değeri arıyorduk ya. Bu nedir? X küp eksi 1 0. X küp yerine 1 yazarak yine aynı böleni bulabilirsin. Güzel. X üzeri 9 x küpün kübüdür. X üzeri 7'yi de x kübe benzetmek istediğim için şöyle yapıyorum. X küpün karesi yine x üzeri 1'in çarpımı bak. Üstün üstü çarpıları 6, 1 daha ekle 7. Artı x artı 1. X küp yerine 1 verirsen kübü 1. X küp yerine 1 verirsen karesi 1. X ne de çarptım mı? X artı x artı 1. Onları da toplayıp düzenlersen aradığın cevap 2x artı 2 gelir. 15 Denizli. Arkadaşlar fena çakal bir soru. Bak dikkat et. Sen bunu çarpanlarına ayırmaya düşünüyorsun. Şöyle kenarda yazayım. X kare artı 3xy artı 2y kare. Bak bu x'e x, bu 2y'ye y'dir. Bak gördün mü? X, y, 3x, 2xy de burayı verir. Yani şunu hemen böyle getirmek istiyorum. Bu nedir? Hadi öyle şöyle yazayım. Uzatmayayım.
Eksi 4x eksi 5y artı 3. Bak dikkat et. Şuna dikkat et, bir de buna. Bunun çarpanları nedir? X artı 2y ve x artı y. 3 ne 1'i çarp ya da eksi 3 ne eksi 1'i çarp. Sana kalmış. Bak şöyle düzgün yazalım. Kafa karışmaması açısından arkadaşlar. Bunun çarpanları da eksi 1 eksi 3. Çapraz çarpım şu ortayı veriyorsa gördün mü çakallık çıkıyor. Bakalım. Eksi 3x eksi 6y eksi x eksi y. Tamam mı? Peki sağlamasını yapabilecek miyiz bakalım. Eksi 4x eksi 5y. Tamam. Eksi 3'e eksi 1. Tamam. Çarpanların biri çıktı baba. Bak bak bak. Artı 1'e şöyle yapalım. Daha güzel olacak. Şöyle. Bura 1 olsun. Bura 3 olsun. Bunu sağlayacak mı arkadaşım? Yok. Eksi 1'e eksi 3. Gördün mü? O zaman çarpanlarından biri x artı. Şurası artı 1 artı 3 de olur. X artı 2'ye artı 1. Tamam. Eksi 4x eksi 5'i artı 3. X artı y artı 1. Şıklarda olan hangisi arkadaşlar? X artı tamam. X artı 2'ye eksi 3 bak. Ya da şunların yerini değiştirebiliriz. Şöyle yapalım, daha mantıklı olur arkadaşlarım. Hata yok. Eksi 3'e eksi 1. Böyle yapmak herhalde daha güzel olacak. Ortayı sağlıyor mu diye kontrol edelim çapraz çarpım. Eksi x eksi 2'ye eksi 3x eksi 3'ye topladım mı eksi 4x eksi 5y'yi sağlıyor. Tamam, bir çarpan budur. Bir de budur. İkisinden birini verir. X artı 2 eksi 3. Yani verdiği budur. 16 Ceyhan. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.